Hadi söyleyin merhaba arkadaşlar bir.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Bugün çiçek ekiyoruz değil mi?
Evet.
Bugün çiçek ekiyoruz çocuklarla. Öyle bir etkinlik yapalım dedik. Hadi bakalım Efe sen suyu dök. Yavaş yavaş.
Ben de ben de azıcık dökebilir miyim suyu?
Tabii ki biraz da sen dökeceksin.
Hadi sıra bende.
Hadi sen de dök kızım yavaş yavaş. Hı.
Bitti.
Birlikte dökün. Tamam, biraz o suyunu çeksin. Hadi bir daha.
Olsun.
Dur, ablası biraz Efe döksün. Hadi ortasına dök oğlum. Tamam, yavaş yavaş.
Bekle, emsin suyunu.
Yavaş yavaş.
Şuraya da kazıyım.
Heh, yavaş yavaş. Aferin benim oğluma. Bu kimin çiçeği Efe?
Bir.
Evet. Heh, tamam.
Ben de dökebilir miyim?
Efe onu da ablan döksün. Hadi ablaya ver.
Ya ben de. Yani.
Dur ablası onu döksün, biz gene dökeriz seninle. Dök oğlum. Elime de dök. Taşırdın değil mi?
Evet.
Tamam olsun bakalım. Hadi bu kadar. Şimdi çiçeklerimizi çıkaralım. Bekle oğlum.
Anne ortaya bir çukur açacağız değil mi?
Evet, ortaya değil kenarlardan da yapacağız. Dur paşam.
Hop.
Bak. Dur paşam.
Nasıl yapacağız anne çukuru?
Şimdi bunların altını keseceğiz şöyle çapraz şekilde. Tamam mı? Buradan yeşersin diye. Tamam. Şimdi şöyle şuraya bir tane çukur aç bakalım hemen. Parmağınla böyle. Aç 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 aç. Korkma. Korkma korkma.
Ben de açayım anne.
Sen de şuradan aç oğlum. Aç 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 aç. Çukur açın.
Açtım anne.
Efe şuradan dikkat et oğlum. Su aktı bak. Hmm, tamam bırakın bakalım. Al şunu Hümeyra.
Ay anne.
Şu çiçeğini de koparalım.
Hadi anne.
Olsun oğlum. Aldık kızım şunu. Hadi şöyle beraber koyalım. Hah, koy deliğini.
Anne da. Ben kumları yapıyorum şimdi.
Dur kızım. Dur bir dakika. Efe Hümeyra dur bir dakika.
Evet. Şunun içine koyalım.
Hı.
Kumlarla örtelim.
Evet ört bakalım şöyle. Ha.
Anne dur da.
Evet şimdi şu da Efe'ninki. Efe'nin açtığı yere koyalım.
Anne.
E canım.
Anne bu. Şurada açtığı yer biraz daha açalım.
Hı. Evet Efe gel. Burada senin yaptığın yer. Hı, bakalım bir.
Yani ben şurayı açıyorum.
Hayır kızım o açılmayacak şimdi. Gel bakalım Efe, koy hadi buraya.
Her yere döküldü kum.
Tamam.
Her yere döküldü.
Evet.
Arkadaşlar çiçekler çok güzel oluyor.
Evet, şimdi şu kal.
Anne ben şunu alabilir miyim?
Anne! Anne!
Güzeller.
Anne! Zaten, zaten.
Sinek mi geldi oğlum?
Evet, evet.
Balk- balkonda olursak gelir öyle. Tamam. Şimdi Hümeyra sen şuraya, sen şuraya yap bir tane. Yap yap yap. Efe sen de şuraya yap bir tane. Yap yap yap.
Taşlar elime saplandı.
Tamam. Bırakın bakayım şimdi.
Ellerimiz çap.
Yıkarız onları.
<laughs> Şu parmağım gitti.
Evet.
Annem gitti.
Şimdi bunu da buraya koyalım.
Annem gitti.
Anne kumdan bakatayım mı?
Hı hı, kapat.
Anne. Anne. Anne.
Evet.
Başka ne? Şurayı açalım mı anne?
Yok kızım, başka açmak yok. Bir tane kaldı çünkü. Bunun da altını keselim.
Ay, ay.
Bu da küçücükmüş. Bunu da Efe'nin küçük açtığı yere koyalım. Tamam mı oğlum?
Gel.
Uş, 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 uş.
Babam gitti.
Evet, şimdi bu suyu da içine koyalım. Hı.
Anne ben de biraz dökeyim mi?
Beraber dökün bakalım. Birazcık şunun da banına. Tamam. Birazcık şuna. Dökün, dökün, dökün.
Ay çok oldu.
Dökün, dökün, dökün ortasına. Hı. Şuraya da.
Amina.
Dök. Şuraya da dökün. Hı, tamam. Bitti.
Ay.
Tam yere döküyorum.
Hadi görüşürüz.
Ay,
Arkadaşlara görüşürüz deyin bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.